Çok iyi hızlanıyor.
Değil mi? Çok güzel hızlanıyor.
Kesinlikle çok iyi hızlanıyor.
<laughs> Arkadaşlar hepinize selamlar. Karşımda efsane kasa, G kasa dediğimiz Astra G var arkadaşlar. bir altı Twin Port Klasik. Biliyorsunuz bu efsane kasa Opel Astra. Benim de çok çok sevdiğim bir kasa aslında. Daha önce de kullandığım bir kasa. Bizde bir dört Twin Port Klasik vardı. Bu araç iki bin dokuz model. Arkadaşlar takipçimiz bize Instagram'dan ulaştı. Bu da bir takipçi aracı. Sağ olsun böyle güzel bir Astra G'sinin olduğunu söyledi. Araç iki bin dokuz yılından beri onlar da yani sıfır olarak almışlar. Gayet diri duruyor, gayet güzel duruyor. Şimdi sizlerle birlikte sürüşe çıkacağız. Öncelikle size bir aracın dışını, içini anlatayım. Sonra hemen sürüşe çıkalım. Sürüşü arkadaşlar çok keyifli. Araç manuel. Ben de uzun zamandır manuel bir araç kullanmamıştım. Benim için de iyi olacak. Ben manuel araç kullanmayı çok seviyorum. Bana çok zevkli geliyor. Şimdi öncelikle bakın arkadaşlar, jantlarımız. Ben bu jantları çok beğeniyorum. Gerçekten bak bu Astra ilk çıktığında çok beğendiğim bir janttı. Hemen size jant lastik kombinasyonunu söyleyeyim. Arkadaşlar yüz doksan beş altmış on beş jant lastik kombinasyonu var. on beş inçlik çelik jantlarımız, yani alaşımlı jantlarımız var. Şöyle yandan bir görelim. Arkadaşlar ben gerçekten bak bu kasayı çok beğeniyorum. Bunun hatchback'leri de var biliyorsunuz. Onları çok beğenmiyorum ama bu sedan kasa gerçekten güzel. Bakın şu, şu kısımdan baktığımızda, şöyle şu kısımdan baktığınızda aslında böyle bir tık da Vectra'yı andırmıyor değil aslında. Bakın Astra Klasik yazımız burada duruyor. Şu bagajın şu kısmını ben beğeniyorum. Şu güzel bir tasarım. Bu G kasanın sport modelleri, spor modelleri çok çok daha güzel duruyor arkadaşlar. İlla ki görmüşsünüzdür.
Diz mesafesi de güzel bence.
İlla Aynen, şimdi ona da bak.
Hani göründüğünden fazla.
Değil mi bak, küçük küçük görünüyor.
Tabii tabii.
Tabii eski eski olmasından dolayı böyle kapı sesi var ama şimdi sen bin bir oraya.
Aynen öyle. Tabii tabii. Tabii.
Bin bin bin. Oraya bir bin. GoPro'ya da zarar gelmesin. Bak. Tabii bu biraz bana göre ayarlı.
Tabii tabii. Yine de var. Hani koltuk kılıfı yanıltmasın.
Aynen.
Şu kadar var yani.
Koltuğun biraz daha geride olduğunu düşün mesela. Şurada olduğunu düşün.
Yine rahat.
Yine rahat.
Şura da uzun. Şu baldır mesafeleri falan.
Bak, aynen burada uzun. Gayet güzel. Yani aracın küçük olduğuna bakmayın arkadaşlar.
Baldır desteği.
İçi gayet geniş. Ferah diyemem çünkü aracın içi siyah arkadaşlar. Simsiyah bir iç mekanı var. Şimdi bu güzellikle bir sürüşe çıkacağız. Benim gayet beğendiğim bir araç. Gayet sevdiğim bir araç. Daha önce de dediğim gibi bizde vardı bundan. Corolla'dan iki önceki aracımız buydu. G kasa Opel Astra'mız vardı. Sonra Astra H aldık. Şimdi Toyota Corolla kullanıyoruz. Şimdi hemen sizlerle birlikte sürüşe geçmek istiyorum. Sürüşte daha detaylı sizlerle birlikte konuşuruz. Şöyle Astra'yı bir çalıştıralım.
<laughs> Gayet güzel çalışıyor. Bakın arkadaşlar dört cam tam otomatik. Arkalar da otomatik. Gördüğünüz üzere. Ve bakın ayna elektrikli ve hala çalışıyor yani. Hiç on beş yaşında bir araç gibi değil. Bak. Gayet güzel çalışıyor. Ve şurada bakın far tuşlarımız var. Normalde bunu çektiğimizde sis yanar. Öyle zannediyoruz ama bakın bunu çektiğimde <laughs> tavan lambası yanıyor. Biraz garip ama böyle işte. Burada ekranın aydınlanmasını bakın arttırıp parlaklığını arttırıp azaltabiliyorsunuz. Ön sisim, ön sisimiz, arka sisimiz burada bulunuyor. Şimdi sizlerle birlikte bir sürüşe çıkalım. Ama öncelikle malzeme kalitesinden size bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bakın şuralar kaplama gibi sanki. Buralar kaplama gibi ama şuralar yumuşak arkadaşlar. Bakın şuralara kadar, aşağıya kadar, şuraya kadar da gidiyor.
Aşağıya kadar gidiyor. Diziniz değdiğinde de rahatsız etmez.
Rahatsız etmiyor değil mi? Bak şuralar yumuşak hala.
Şöyle değdiğinde. Aynen.
Ve şu ekranda cam suyu seviyesinin düşük olduğunu söylüyor. Gayet güzel. Daha ne olsun. Şöyle güzel. Bakın şunu bir kaldırayım. Güzel kısa bir vites topuzu var. Gayet güzel. Ben bayağı beğeniyorum bunu. Ve vites geçişleri gayet iyi bak. Kemikli. Rahat bir şekilde geçiyor. Hemen sürüşe sizlerle birlikte başlayalım.
Şurası tek set. Şuralar tek set.
Camın önü mü sert?
Aynen. Şu camın tek set. Buralar iyi. Yani genel olarak iyi bence malzeme.
İyi değil mi? Şimdi o bu lastikten dolayı sanırım lastik bayağı inik galiba ya. Lastik inik olduğu için bir tık riskli <laughs> ama sürüş yapacağız yine de. Bakın çektiğimiz B M W orada. Bizim Corolla'mız burada. Şimdi sizlerle birlikte sürüşe çıkacağız arkadaşlar. Astra'yla bir sürüşe çıkalım hemen. Bu arada kalkışı falan da rahat yani. Debriyajı falan. Gayet güzel. Şimdi ben gerçekten bu aracı özlemişim. Öncelikle onu söyleyeyim. Bende de vardı. bir dört Twin Port vardı dediğim gibi başta da anlattım. Ben bu aracı sürerken zevk alıyordum arkadaşlar. Özellikle manuel olması bence bana zevk veren kısmı bence oydu.
Ama sendeki safkan benzin diye o yüzden çok zevkli.
Aynen o da vardı. Safkan benzindi bak. <laughs> B M W arkada ne güzel görünüyor. Bir de bence seri araç yani genel olarak da buna L P G takmasan gayet seri araç.
Bir de bu bir altı olan versiyon.
Keyifli. Aynen bu bir altı.
Beygir de yüksek.
Bak eski olmasına rağmen eski olmasına rağmen niye bu kadar keyif veriyor sence?
Fena değil gidişi de zaten. Opel zaten eskiden kaliteli.
Ha.
Daha yılına göre es-, eskiden daha kaliteliydi.
Ha. İşte eskiden Almandı bu.
Tabii.
Bu Opel'in Alman olduğu zamanlar.
Şimdi Fransız ortaklığı P S A derken biraz kendini düşürdü.
Aynen biraz düşürdü. Ya düşürdü demeyelim de aslında şeyinden çıktı ya.
Marka olarak
Düşürdü desek şimdi P S A'cılar bizi linçlerler.
Şurada hemen yola çıkacağız.
Tabii düşürdü derken öyle ahım şahım bir düşme değil de.
Aynen.
Eskiye nazaran yani bir düşme var.
Var tabii, illaki var.
Tabii eski Opel'ler. Evet.
Diyorum ya ben bu şu, şu an bundan niye bu kadar zevk alıyorum?
Tabii.
iki bin on, iki bin dokuz.
Mesela Opel Omega'lar falan.
Oo, onlar has has.
Yırtıla yırtıla gidiyor mesela asfaltı yara yara.
Tabii tabii. Şöyle bak.
Otoban sinyali yok.
Otoban sinyali yok. Onu, onu denedim. Otoban sinyali yok.
Olsa şaşırmam ama Opel, eski Opel'ler.
Aynen. Bizim iki bin dört Astra'da vardı ama. Astra H'ta.
H bir devrim gibiydi o zaman.
Değil mi?
Tabii.
Şöyle bir şey de var. Ee, Opel şöyle bir şey yaptı. Astra'da mesela iki bin beş yılında hem G kasa üretti hem H kasa üretti.
O bir tek Opel'de var aynen.
Hatırlıyorsan. Değil mi? Mesela iki bin dokuz yıl...
Tabii bir yıl değil, bir yıl olsa dersin çakışıyor işte.
Aynen. Bak iki bin dört, iki bin beş, altı, yedi, sekiz, dokuzda hala H var, G var.
Aynen. Aynen.
Zaten iki bin dokuzda G bitiyor.
Sonra H'la J kasayı tabii birkaç yıl sürdürdü.
Sonra H da devam ediyor. Aynen. Sonra H'la J'yi. <laughs> Aynen çok.
Hani bir yıl olsa dersin çakışmış işte. O yılın ilk yarısında işte H'ı üretti, ikinci yarısında J'yi üretti dersin.
Aynen. Çok çok garip bir şey.
Öyle değil işte, birkaç yıl boyunca eski kasayı da üretiyor, yeni kasayı da üretiyor.
Evet. Ama bunda bir altıncı vites istiyor gibi sanki ya. Ne diyorsun? Değil mi?
Evet bence de.
Bak altıncı vitesi istiyor bak.
Yani şu an yani doksan olduk sayılır.
Bak doksan oldum.
Ha, iki bin beş yüz.
iki bin beş yüz devirdeyim. Böyle bir altıya atsam rahatlayacak gibi. Mesela bak yüze gidelim. yüze gittim.
Evet.
üç bin devire artık bağırmaya başlayacak. <laughs> B M W'de önümüzde gidiyor. Süper görünüyor ya. Ama benim gönlümde yine bu var. He? Gerçekten çok keyifli ya bak.
Güzel güzel keyiflidir.
Kornalara bak. <laughs> Gayet güzel. Araç sahibi şu anda çekimi yapıyor. Yani diyorum altıncı vitesi bence istiyor. Net olarak istiyor.
Ama olmasa da olur. Hani çok hız yapılmaması taraftarıyım ben. Eski arabalarda tabii.
Hız mı? E yani.
Altı olsa biraz daha gidersin. Biraz daha biraz daha.
Ha, bunda L P G de var. L P G de var bir de bunda.
Yalıtımı nasıl sence?
İşte dönüşte ona bakacağım. Şöyle önce biraz keyfine bakayım. Sonra dönüşte de ona bakacağım.
Bu hızlarda fena değil bence.
Değil mi?
Bir yılların yıpratmışlığını da hesaba katarsan tabii bence iyi yani.
Yani tabii on beş yaşında bir araç yani. Bence de iyi. Gayet iyi. Bak bunlar hep bizim ekip diyecektim, değilmiş.
iki yüz sekiz bayağı bir renk kattı.
iki yüz sekiz, onun da videosu kanalda zaten.
Aynen.
Onu da izlemişlerdir. Bak B M W nasıl hemen iki yüz sekizi uçuruyor.
Bak mesela yüze geldim, onu söyleyecektim bak. yüze geldim. iki bin sekiz yüz devirlerde gidiyor. yüz onlara geleceğim. Şöyle hemen sola geçelim. Yol bu tarafta bozuk. yüz ona geleceğim. beşinci vites. Bak. Artık bağırmaya başlıyor ya. Hani böyle bir altı isterdi yani.
Evet.
Artık bağırmasın. Ama bak bu hızda yalıtım çok iyi ya. Bak rüzgar sesi buradan hafiften gelmeye başlıyor.
O kadar olur ya.
O da bence fitil, fitilden dolayı olabilir.
Yani tabii tabii.
Yani direklerden bir ses yok. Ayna kısmından bir ses yok.
Ve şu orijinal vites topuzunda silinmeler falan hiçbir şey yok.
Bak o çok önemli. Bak şu tuşlar. Bak bunların silinmemesi. Ne bileyim şunların silinmemesi.
Tabii.
Çünkü hep el değen yerler. Genelde bak bunları hep görmüşümdür. Şu tuş böyle içeri göçüyor.
Evet.
Bu çoğu Astra G'de var. Çok keyifli ya. Kullanımı çok keyifli. Şimdi ben bu göbekten döneceğim. Hemen şuradan dönelim. Yani böyle bu yaşta bir arabadan bence yani kaliteden dolayı keyif alırsın, onu söyleyeyim. Kalite varsa keyif alırsın. <laughs> Renk katıyorlar videoya. Sağ olsunlar. Orada D S C acaba açık mıydı, kapalı mıydı? Daha fazla atması lazımdı. Ben otomatik arabaya çok alışmışım ya. Çok kötü bir şey bu. Şöyle devam edelim.
Bir altmış yüz yapalım.
Yapalım hadi. altmışı geçtik ama.
Evet.
Şöyle.
Çok iyi hızlanıyor.
<laughs> Değil mi? Çok güzel hızlanıyor.
Kesinlikle çok iyi hızlanıyor.
<laughs>
İnanılır gibi değil. Motor çok verimli.
Vallahi çok verimli ya.
Şu an L P G'de miyiz? Bence benzindeyiz yani, böyle gidemez L P G'de.
Büyük ihtimalle benzindeyiz. Büyük ihtimalle benzindeyiz aynen.
Benzinde de olsa çok iyi.
Değil mi?
Çok iyi. Atmosferik bir araba. Gücü zaten belli.
Aynen. Çok güzel ya. Süper gidiyordu ya. Ben böyle beklemiyordum ha.
Ben de beklemiyorum.
Vallahi çok güzel gidiyor. Yani ikinci elde mesela bunun, e, fiyatları dört yüz civarlarında olması lazım şu anda. Bence alınır yani.
Alınır.
Ben alırdım böyle temiz bakılmış böyle bir şey. Bu kaç kilometrede? yüz yetmiş dokuz binde. Kilometresi de çok değil aslında bunun. Benim arabada yüz yetmiş binde şu anda mesela. Çok güzel ya. Aa, bak beşte de dolu ya.
İşte
Bak. Bak yüz yirmilerde artık ses gelmeye başlıyor. Bir şey diyeceğim, tekerlek yuvarlanma sesi almıyorsun sen de büyük ihtimalle.
yani yani
He? Değil mi? Yani almıyorsun derken Bu araca göre diyorum.
Tabii ben de ona göre diyorum da.
Bak tır mesela niye soldan gidiyor bomboş yolda?
Bazen rüzgar sesi de onu bastırabiliyor ama.
E, o da olabilir ama mesela şöyle... Ha, dönecekmiştir. Sinyalini görmedim ben. Şöyle bir yavaşlayacağım. Vites düşüreyim. Bak. Dip gaz değilim bu arada.
Güzel.
Çok keyifli ya. Zaten ben bizim diğer araçla da uzun yol yapmıştım. Biliyorsun Mersin'den Tatvan'a geldik.
Evet.
Baya keyifli gelmiştik. Hatta babamla böyle şaşırmıştık. iki bin altı model bir araç nasıl bu kadar şey olabilir diye. Keyifli olabilir diye. Yatıyor, yatıyor muyuz?
Yatma var evet.
Yatıyoruz tabii.
Yatma var.
Aynen. Vallahi iki bin dokuz model bir arabaya göre yani çok keyifli ya. Sürüşü aşırı keyifli. Performansı da çok güzel. Gördün değil mi?
Performans çok iyi.
Çok şaşırtıcı.
Kesinlikle. Durmuş mu? Yavaş yavaş yavaş.
Yok, yavaşlamışlar. O basa basa gitti ya. Az önce biz onlara fark atıyorduk. Şimdi onlar bize fark atıyor. Şöyle hemen geldiğimiz yere dönelim. Süpersin. dört yüz bin bandında, dört yüz elli bin bandında araba arıyorsam kesinlikle buna bakarım.
Alınır.
Değil mi?
Kesinlikle.
iki bin dokuz böyle düşük kilometre, yüz otuz binde falan.
Zaten en az arıza yapan e, eski Astra'lardan bu var yani.
Aynen, bunun da kronikleri varmış ama.
Ya her arabada var. Kroniğin derecesi önemli. Ne gibi kronikleri var o önemli.
Tabii tabii. Yani motor, motor kısmında ya da şanzıman kısmında olmadıktan sonra diğerleri hallolabiliyor. Mesela atıyorum ne? Elektrik mesela.
Evet.
Farlar sürekli patlıyor atıyorum.
Evet.
Bunlar çok önemli değil bence.
Ve bunların otomatiği de iyiymiş. Hani arızasızlık konusunda aynen.
Arızasızlık konusunda mı?
Çok baş ağrıtmıyormuş.
Abi bizimki çok baş ağrıttı. Easytronic vardı ya.
O H artı.
<laughs> O çok baş ağrıttı.
H öyle. Ama G öyle değil. G'ninki yine o konuda iyi.
Bu yollar da güzel bu arada değil mi?
Güzel.
Keyifli. Böyle keşke biraz daha uzun olsaydı bu yollar. <laughs> Sürekli basıyor ya.
<laughs> Çok güzel oldu. Arkadaşlar ben çok eğlendim bu B M W'den daha çok eğlendim diyebilirim. Vallahi abartmıyorum. Manuel oluşundan olabilir bu arada. Arkadaşlar umarım keyifli bir video olmuştur. Siz de videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.